Malazgirt sonrası Anadolu'ya gelen Alperenlerden biri, Sivas ile Erzincan arasındaki dağlarda şehit düşer. Mezarının bulunduğu yerde geceleri bir ışık görüldüğü söylenir. Bu ışığın oradan geçen Türkmen kervanlarını tehlikeli patikalardan uzaklaştırdığına inanılır. Ahmet Yesevi dervişlerinin anlattığı eski menkıbelerde bu Alperen'in adı bile geçmez. Sadece ışık çırağı olarak anılır. Selçuklu döneminde birkaç derviş bu türbenin olduğu yeri işaretleyip haritaya bile işlemiştir. Ancak sonraki yüzyıllarda bu alan unutulmuştur. Moğol istilaları, göçler ve doğal afetlerle izler daha da kaybolmuştur. 15. yüzyılda bölgeye gelen bir Osmanlı seyyahı gece ilerlerken sanki bir mezar taşının ucundan hafif ışık sızıyor diye bir not düşer. Fakat yeri tam tarif edemediği için izler yine kaybolur. Bugün bile yöre köylüleri sisli gecelerde dağların arasında bir çırpınan ışık gördüklerini söyler.